Burada futbol oynanmaz.
Bir tane metallik var orada eski sen.
Ama başkası oynuyor.
Fatura kesilen sayaç var bir tane.
Oo, yarın final oynayacağız seyirciler.
O değişecek. on senesinde oldu. Bütün sayaçlar değişiyor bayramiç'te.
Sokak almıyor ya.
O da eski.
Seyircilerde de gidiyoruz.
Bu anneanne bırakmışsın.
Oradan da oyuncu getireceğiz. Az kaldı. Liseye geçenleri getireceğiz buraya.
Adamsın abi. Bozuluyormuş da ondan. Şimdi arkadaş aradı beni.
Santrafor sağ açık sol açık. Ön tarafta her yerde oynuyor. Sağ açık sol açık. Sağ ya. Sana oraya.
Gayet. İstanbul'a gelin.
Ben bu arada abi deli santrafor oynadım. Geçen sene çok santrafor oynadım. Ben Hoca Cever'i görmedim.
Ama bu seninle alakalı değil, bu bizle alakalı.
Yani aptal dedim ki.
Bize ne demeye çalışıyor?
Hayır, çok üstün zeka yani.
Ne demeye çalışıyor şimdi burada, ne anlayacağız biz?
Tecrübe hocam.
Geldik böyle.
Sen şu anda sadece abi bak, futbolda şey var ya. Futbolda şey var ya, antrenman topçusu, maç topçusu. Bu antrenman topçusu. Maça çıkamıyor. Kırmızı karttan maça çıkar. Antrenman topçusu. Allah razı olsun yani. Antrenmanda en azından oyunun tamamı artırmalı koşu, arkasından çıkışlar, sürat yapın, ondan sonra program yapın. iki üç tur hafif tempo koşu, arkasından ısınma. Aynen.
Yakup tanıştın.
Kollarım ağrıyor, ayaklarım bile.
Kampa girmişsin öyle dediler.
Ne hocam?
Kampa.
Onu, o, o bile zor. Tövbe ediyoruz abi.
Haydi beyler, iki kişi bir istasyonda. İki de.
Mikrofonu biraz şöyle alsın.
Evet, haydi beyler, iki kişi bir istasyonda. Beyler bak burada squat var. Kolla beraber. Tamam. Çöküp kalkıyorsun kolla beraber. Burada oturdun. Rus mekiği yanlara. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak. Dizler kırık. Ee, sağlık topu iki ayağın arasında sıkıştırıyorsun. Dizler kırık. Lastikle çalıştığımız gibi. Çek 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 çek. Yukarı aşağı şimdi. Dizler. Yukarı yukarı iyice kaldır yukarı. Evet. Topu düşürmeyin beyler. Hem sıkacaksın, kasıklar çalışacak, hem ön bacak çalışacak. Yüzüstü yattın. Bacağın arasında lastik şey tam ayağına koy. Ayağını. Beyler bak burada tam şu ayağın iç, ayak içine sıkıştır. Evet, arka bacak. Burada mekik. Top yukarı çıkacak. Evet. Bravo, zaten bir şey yapamaz. Toplar iki koltuk altında sıçrama.
Arabam zaten çıkmadı sanayide.
Burada ters mekik. Lastikle ters mekik. Burada tuttu. Koşu, dizleri çekerek. Bu gerimi yakala biraz daha, gerdir gerdir. Evet, şu gerimde. Ama çok da zorlama, öne gitmeye çalışma. Lastik ayakların altında. Yanlardan tuttun. Kol. Ha, ön kol. Hazır.
Ayaklarımdan tut. Ayaklarımdan tut. Hadi Egemen tut ayaklarımdan.
Beyler hareketler akıcı, hızlı. Yapabildiğin kadar hızlı yap. Başladı. Hem karın kas çalışıyor hem ön bacak çalışıyor. <laughs> Bir taşla üç tane kuş vuruyor.
Beşe kadar kafası geliyor.
Dedim hocam bu ne?
Çık yukarı biraz. Geyikleri hiç mi mekik görmedin ya? Bırak.
Bıraktık.
Valla
Daha çok kolunu ağrıyor, bacağından fazla.
İki gün değil bir hafta gelmez bir Buna var ya dönecek.
Hazır, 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 hazır. Talha, hadi Talha yardım etsene. Talha bekliyor böyle ya. Hiç mi bireysel yapmayacağım?
Hadi.
Başladı. Ayakları sıkıştır. Ayakları sıkıştır.
O top bir daha yere
Bura. Salla. Üst tarafından yukarı doğru. Salla salla. He. Dirseğini kırmadan. Salla. Ayağını da aç biraz. Ayakları aç biraz, evet.
bırakıyor koymuyor.
Ömer hadi oğlum hadi. Elin sakat, ayağın değil. Oo, bıraktık.
Bak şunu şu bileklerimle sık. Bak şuna
Hadi hazır. Haydi hazır. Murat şey yap, hareketleri yaparken bir sonrakini takip bak ne yapıyorlar.
ayaklarımla. Tam oğlum ah! Al yap yap.
Başladı. Mekik orada Cüneyt.
Gelir.
Yukarı yukarı yukarı.
Ayaktan sokarsın.
Başladı.
Bir kere daha.
Bırak.
Bir başladı gülmeye. Şu hareketi bir yapayım dur be.
Haydi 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 hazır. Sıkıştır ayakları. Başladı. Bravo Murat. Bıraktık. Bu arada dört set olduğunu söylemiş.
Dört hocam.
Ne?
Ne? Bir set, bir set beyler, iyi çalışırsak.
Hocam.
Biraz daha hızlı Hüseyin. Daha gidiyor hızlı. Başın üstüne kadar savur ağırlığı. Hadi Tuğra, hadi Tuğra. İndirme aşağıya çok. Kimin şortu?
Bir tane otel var ya, ben Antalya'ya çalışıyorum.
Anca otel takımlarında oynuyormuş baksana.
<laughs> Vay be. Ben her yerde oynar.
Bırak.
Her yerde oynar.
Şöyle. Bravo Arda. Bırak. Hadi hadi Ragıp.
Güzel yere.
Bırak muhabbeti ya.
Konuşmadım ki.
Baksana sol tarafında şeytan gibi duruyor. Siyah da giymiş. Sol var. Bıraktık. Sıkıştır iyice. Sıkıştır. Kuvvet alsın senden. Bırak. Oğlum sen de içine girseydin belinle tutsaydın oğlum. Biraz, biraz da ara sıra da kafanızı çalıştırın lan. Oğlum ne dövüyor? Başladı. Bırak.
Tamam.
Haydi haydi haydi. Bıraktık. Dizden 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 dizden. Dizden. Ya şimdi konuşsana. Şimdi konuş.
İndir indir. Ha? Kaldır.
Ha, Hamza'nın pili bitti. Arda biraz daha seri. Yat arkaya, yat ayakta. Heh, ayakta, sadece ayak.
Hocam bir set ki çok yükleniyor şu an. Son set değil mi?
Bırak. Odama gel, orada anlatacağım abi.
Yüklendim hocam.
Beyler topla. Topla serbestsiniz. üç dakikanız var.
Ha toplayın beyler.
Ufak ufak oyna, su içebilirsin.
Toplayın mı dediniz hocam?
Geldik böyle. Başladı. Pardon. Lapseki ile Çanakkale Gençler Birliği oynuyormuş. Hayır. Evet, evet yarı final. Yarı final. Gençler Birliği Lapseki. Daha seri, daha seri, daha seri.
Ömer Bayram hocam.
Kenara aldık. üç dakika yine topla devam. Su içebilirsin.
Ne cezalı olmaları.
Evet, oraya. Tam ceza sahası ortasına oraya. Tam onun karşısına. Çabuk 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 çabuk. Koşarak Hamza. Hamza oraya gitmişken de gidelim. Ceza sahasının kenarına topları yaklaştır. Bak. Şu an herkes kendi kalesine yakın duruyor. Kendi kalene gol atma. Heh, şimdi sürpriz koşu şu. En fazla gol yiyen takım on dakika parkura çıkar.
Kim sayacak?
Ya. Ya. Benim bir anlaşma yapalım.
Burayla buraya yok. Bırak sakin sakin bırak bırak bırak.
Biri gol yemesin bak.
Hayır Çeto. Egemen ne oldu? Siyah siyah başladı. Siyah başladı.
Bravo Arda, yap işte. Yap. Yap.
Bravo. Gelin siyah. Siyah saldırın. Vurmayın ya. Abi kaleyi tutun, kaleyi tutun.